bin dokuz yüz yetmiş yılından beri aktif olan bir iş yeri. Yaklaşık elli beş yıllık bir geçmişi var. Ee, babamızın işi ve e, babamız vefat etti pandemi döneminde. Ee, dolayısıyla biz ailecek devam ettirme kararı ka- aldık. Şu an Nevşehir'de e, çeşitli kolonya dolumu yapan e, tek yer biziz ve bunu yaşatmaya çalışıyoruz. Kolonya toplumun bir parçası ve bir kültürü. E, misafirlikte, otellerde, iş yerlerinde, e, seyahatlerde her zaman ikram edilen bir ürün olmuştur. E, pandemiyle beraber tabii ki kolonya talepleri daha da arttı. E, ve biz de bu kültürü e, yaşatmaya çalışıyoruz. Benim normalde başka mesleklerim vardı. E, bu işe babamdan sonra devam ettirme kararı alana kadar. Şu an için o işlerimi yapmıyorum. E, bir maneviyatı, bir kültürü yaşatmak için e, bu mesleğe devam etme kararı aldık. Yapabildiğimiz kadar yapmayı düşünüyoruz. Eskiden çok daha yoğundu. Çünkü marketlerde veya kozmetik yerlerinde çok fazla kolonya yoktu. Dolayısıyla bizdeki e, talep daha fazlaydı. Ama şimdi e, birçok kişi hazır kolonya kullanmayı ve e, kullandıktan sonra çöpe atmayı maalesef tercih ediyor. Biz ise bu kültürün yaşamasını istiyoruz. Eski günlerde olduğu gibi insanlar boş olan kolonya şişelerini getirsin, dolduralım ve bu kültürü yaşatalım istiyoruz.
Hangisinden verelim? Bunlar limon kolonyası, tütün kolonyası var.
Limon.
Ee, bunlar beşlilik olarak geçiyor. Bunlar limon kolonyası, şunlar da kokulu kolonyalar.
Limon kolonyası alayım.
Tamam.